Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Ejder Lane'de Varus oynuyorum. Elimden geldiğince de öğretici bir şekilde oynamaya çalışacağım. Bu arada karşımıza Kai'Sa ve Seraphine ikilisi gelmesi iyi oldu. Çünkü ben Galio da gelebilirdi Galio çünkü bitkinlik almış. Hani bir an bizi şaşırttılar orada, hani Seraphine mid lane'e gider, Galio support'a gelir durumu oldu. Burada bu arada karşının tutuşturunu almış olduk, iyi oldu aslında ya. Canerikleri gelir hemen onları alırız. Karşının tutuşturu boşa gitmiş olur burada. Gayet de etkili olur. Bu arada zaten Varus oynamayalı da çok uzun bir zaman olmuştu arkadaşlar. Güzel olur. Hem de güzel bir maç çıkarsa yani hiç tadından yenmez. Varus bildiğin üzere güçlü bir karakter. Hem de 1-2 eşya aldığımızda bayağı değişecek ya. Her şey bayağı değişecek. Burada Blitzcrank'ten kötü bir hook ama çok sorun değil. Başlarda böyle hatalar ufak ufak olur. Şöyle biraz karşı dürtelim. Seraphine'le Kai'Sa böyle kırılgan bir ikili zaten ama şöyle 5 level'dan sonra gene bir etkileri var. Çünkü Seraphine ultisi olsun, Kai'Sa'nın ultisi olsun. Bunlar etkili ultiler. Onun için biraz dikkat etmemiz lazım başlarda. Ondan sonra ben de güçleneceğim zaten. Çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Burada Blitzcrank çekecek gibi oldu da sonra vazgeçti galiba. Oraya gitti sonra bir vazgeçti. Burada ben farmlıyorum zaten, çok sorun değil. Hani Blitzcrank çekse de çekmese de sıkıntı yok. Burada farmları almaya yavaş yavaş devam edelim. Arkadaşlar biraz yeteneklerinden bahsedeyim karakterin. Pasifimiz birim katlettiğimizde bize saldırı hızı kazandırıyor. Ama şampiyon katlederseniz yani asist veya kill alırsanız daha fazla saldırı hızı kazanıyoruz. Birinde %20 birim katlettiğimizde %20, şampiyon katlettiğimizde %40 oranında diyebilirim ben sizlere. Yani iki kat kazanıyoruz. Onlar yükseliyor mu bilmiyorum. İki kat kazanıyoruz demek daha mantıklı olabilir. Burada bu arada benim yavaş yavaş çıkmam lazım burada. Blitzcrank de çıktı zaten. O da yenilendi. Ben de bir gideyim base'e. Şöyle bir can çalma eşyasını adını unuttum ama bir bakalım hemen. Ha, vampir asa, evet tamam. Şimdi gördüm. Bir anda aklıma geldi, güzel. Hani mahvolmuş aldığımızda zaten gene bir direncimiz olacak karşı rakiplere göre. Ama bu bile bizim çok çok öne geçireceğini düşünüyorum ben. Karşıda bu arada çok kitle kontrol var ya. Gerçekten Amumu olsun, Kennen olsun, Seraphine olsun. Hani karşının kitle kontrolünden çıkarsak maçı kazanırız ama çok zor gibi gözüküyor. Şimdi takım da biraz geri başladı. 0-3 başladık maalesef. Takım olarak. İlerleyen zamanlarda ne olacak onu göreceğiz diyelim. Umarım güzel şeyler olur.
Birinci yeteneğimiz arkadaşlar şöyle zaten bildiğiniz üzere bastığınız uzayan bir menzili var. Vurduğumuzda karşıya hasar bırakıyoruz. Bu arada bayağı uzun bir menzili var ya. Hani basılı tuttuğunuzda bayağı bir uzun menzili var. Bilginiz olsun. İkinci yeteneğimizin pasifi üçüncü vuruşumuzu fazladan vurmamızı sağlıyor. Bir de şöyle hemen arkadaşlar burayı bir oynayalım. Ondan sonra anlatırım. Çok güzel. Burada Blitzcrank'le kill aldık. Daha da zorlamayalım. Gayet güzel. Burada birinci yeteneğimizi fullleyelim. Blitzcrank de burada çok iyi. Blitzcrank de çok iyi girdi. Ben de arkadan iyi tamamladım. Burada Seraphine de kesebiliriz bence. Vay da gelmişken diyeceğim ama Seraphine güzel kaçtı burada. Ama hiç sıkıntı yok. Ben zaten mahvolmuşu bitirdim. Burada base atalım. Ben de bu arada yeteneklerden biraz daha bahsedeyim. İkinci yeteneğimiz 3 vuruşta bir fazladan hasar bırakmamızı sağlıyor karşıya. Bir özellik olarak da bastığımızda birinci yeteneğimizin hasarı artıyor. Bilginiz olsun, hani ikinci yeteneğe bastığımızda sonra birinci yeteneğimizi kullandığımızda hasarımız artıyor. Gayet güzel bir özelliği var. Burada bu arada Cannon galiba bir tık fazla kastı, evet. Yani Vayne Baron Lane bazen etkili olmuyor maalesef. Burada Ammu'yu alabilirsek çok iyi. Ama Ammu'yu bir çıkaramadık ya. Gerçekten bir şekilde çıkaramadık. Burada Galio da geldi. Ben biraz arkada kaldım ama kill aldım burada, evet. Galiba üçüncü yeteneğimle beraber. Burada ben vurmaya devam ediyorum bu arada. Güzel. 2'de 2'de geldi. Devamı da gelir bence. Gayet güzel. Tam Blitzcrank'te kaldı. Hiç sıkıntı değil. Burada Ejder'e odaklansak mı diye bir düşündüm de yok ya. Burada 2 killim de almışım zaten. Çıkalım, daha güzel olur. Çünkü jungle'ımız yok. Bu arada benim burada bayağı bir kill toplamam, asist toplamam iyi oldu. Bir asist, 2 de kill aldım diye hatırlıyorum. Gayet güzel. Buradan bayağı iyi çıktık biz kendi açımızdan bakarsak. Güzel başladık oyuna. Bu arada kırmızım da var. Çok güzel. Lane'i hemen itelim. Bir tekrardan base'e dönsek sanki daha iyi olur. Bu gold'u bir harcayalım arkadaşlar. Lane'e tekrardan geliriz. Üçüncü yeteneğimizden bahsedeyim. Üçüncü yeteneğimiz arkadaşlar. Şöyle eşyaları hemen bir alalım. Ondan da bahsedeceğim. Güzel. Şurada kritik vuruş ihtimalini de alalım. Arkadaşlar şöyle bir menzilimiz var. Attığımızda hem rakipler yavaşlıyor hem de bir miktar hasar bırakıyoruz karşıya. Ve ağır yara açma özelliği var. Ağır yaraya da şöyle kısaca bahsedeyim. İyileştirme etkilerini düşürüyor arkadaşlar. Hani karşıda iyileştirme özelliği olan bir karakter varsa gayet etkili Varus. Bu arada bilginiz olsun. Bu arada Seraphine inşallah ulti atmaz dediğim anda atmadı. Gayet güzel. Burada Kai'Sa'ya ben ulti atsaydım derken Kai'Sa hata yaptı. Çok güzel. Hatayı ben yapmıştım. Sonra Kai'Sa kendi kendine hata yaptı. Güzel, burada Seraphine'in yeteneklerini de yemedik. Gayet güzel oldu. Üçüncü killimle gelmiş oldu. Bu arada şifam var burada. Seraphine bir deneyebilirim. Tabi Seraphine çıkmadıysa. Seraphine'in çıkıp çıkmadığını bilmediğimiz için galiba çıkmış. Ben de zaten çıktı diye zannediyordum. İyi güzel. Sıkıntı yok ya. Ha yok, yeri de aynı. Burada çıkmış yere doğru. Bir dener miyiz kesmeyi? Bir deneriz.
Ama ultisi varsa arkadaşlar kule altında bizi kilitleyebilir diyeceğim de ultiyi kullandı. Evet, ultiyi kullandı. Yanlış bilgi vermiş olduk bir tık. Şöyle vursam bayağı bir vurdum galiba. Tuttu o yetenek ama gerisini getiremiyoruz maalesef. Burada devam edelim. Kai'Sa geldi. Bu arada 2 level üstünüm Kai'Sa'dan. Evet, şu an Kai'Sa'dan bayağı üstünüm. 1v1 deneyebilirdik de burada ebedimi almaya değil de Runaan almaya da yaklaştım bayağı bir. Ebedi sonraki eşyadı çünkü bir an karıştırdım. Aynen, Runaan'ı da aldık zaten. Runaan'ı alalım arkadaşlar. Zaten burada ben kilidi çıkardım, gerek yok da. Bu arada Blitzcrank beni bir tık yalnız bıraktı, bu kötü oldu. Benim için tek kötü olan olay bu ama Blitzcrank de bizim takım öne geçirse ben zaten bir şekilde topluyorum gördüğünüz üzere. O Vayne çok güzel. Vayne bayağı kötü başlamıştı oyuna. Vayne toplamaya başladı. Hem bizim için hem Vayne için iyi oldu burası. Çünkü Vayne biraz moral toplamış oldu. Bizim takım da öne geçmiş oldu. Her yönden bizim için çok iyi oldu diyebilirim. Ultimiz arkadaşlar, ultimizi de bir anlatayım. Tek ulti kaldı anlatmadım. Şöyle bir menzilde karşıya bir şey atıyoruz diyelim. O adı gelmedi aklıma. Şimdi yanlış da söylemiş olmayayım. Bu tutarsa arkadaşlar rakibi stunlamış oluyoruz. Bu arada Blitzcrank de yanıma geldi. Çok güzel oldu ya. Gerçekten Blitzcrank'in gelmesi güzel oldu. Burada güzel bir bilmedikleri için Blitzcrank'i güzel bir birinci yeteneğinde kill alabiliriz derken Blitzcrank evet onu kaçırması kötü oldu. Bu arada bir FPS düşüşü yaşadık burada. Güzel, hemen topladı, iyi oldu. Gayet güzel. Sıkıntı yok ama Blitzcrank çekseydi büyük ihtimal kill alırdık da ben ultiyi de çok geç kullandım. Benim burada da bir ulti kullanmadım, geç kullandım diyorum. Ulti için çok bekledim diyecektim. Çok geç kullandım dedim. Burada ulti kullansaydım belki de kill gelmişti ama bilmiyorum. Orada bir an düşünemedik mi diyelim, ne diyelim. Burada Blitzcrank gelse iyi olacak çünkü şey de geldi. Burada öldü mü? Yaşamaya çalıştık. Burada güzel. Gayet güzel. Tam Blitzcrank de ölmedi, sıkıntı yok burada. Bir şekilde buradan çıkabildik. Şöyle mahvolmuşum var. Canımı yenilemeye çalışacağım bir tık. Bu arada Kennen bu taraflarda bir yerlerde galiba diyeceğim de yok, midlerine gitmiş direkt. Tamam. Daha iyi, sıkıntı yok. Burada Kennen'ın gelmesi bir tık sıkıntı yarattı ya. Evet, Kennen etkili bir şampiyon. Bildiğiniz üzere. Burada Kai'Sa girdi ama kesebilir mi? Evet. Bence kesemezdi. Ben de kesemez diye düşündüm ama bir denedi diyelim. Bence güzel denemeydi. Hani etkili olabilirdi. Burada base'e gidelim. Öncelikle Civa'yı almak daha mantıklı olur. Burada ama şimdi 100 gold boşa gitmesin diye bir tane uzun kılıç alalım. Arkadaşlar burada birkaç saniyeliğine AFK kalmıştım. Bu arada bizim takım gayet güzel. Vayne Ammu'yu çıkardı. Kai'Sa'yı da çıkardılar. Biraz geç kaldım ama bizim takım gayet görevini güzel yaptı. Ellerine sağlık. Burada bu arada Galio değil, sadece 3 kişi geliyorlar. Yavaştan çıkmamız lazım. Ya da buraya oynarız da. Evet ama Cannon'dan kaçmak lazımdı. Cannon'dan kaçamadım ben. Evet, buradan yavaşça çıkmamız lazım. Twisted Fate geldi ama bir etki olmayacak burada. Benim de Maalesef daha tam hasarım yok. Pek etkili olamadık daha. Artık ebedi alabilirsek sonunda gayet güzel olacak. Şu minyonu da alalım. Base'e gidelim öncelikle. Diyeceğim de ejder gidiyor böyle de. O zaman ejdere uğrayalım çünkü kaybetmeyelim, ejder önemli bildiğiniz üzere. Hem de alev ejderi. Mecbur bekleyeceğiz burada. Evet, buradan vurabiliyor muyum diye niye baktım bilmiyorum ama evet. Gerçekten bir denedim sadece öyle. Galiba ejdere girmeyecekler ha. Burada base atabiliriz. Daha, daha iyi olur bizim için. Arkadaşlar burada Civa'yı da aldım bu arada. Civa bizi karşı karakterlerden bayağı koruyacağını söyleyebilirim. Hem Canon olsun, hem Seraphine olsun, hem Galio olsun. Hem Amumu olsun. Her karakteri iş yapar karşı takımdaki. Neredeyse Kai'Sa hariç diyelim. Burada bu arada evet takım yine bir kötü pozisyonda kaldı. İyi götürüyorduk. Bir anda gene bozulmaya başladık ufak bir. Umarım toplarız bunu da. Evet bu arada herkes buraya geldi ama Twisted Fate'e kule altı yapsalardı bizim stunlarımız iyi şu anlık. Benim ultim var. Twisted Fate'in kartı vardı. Ama girmediler, kuleye aldılar burada. Daha mantıklı bir hareket olabilir sanki. Evet. Daha mantıklı bir hareket yaptılar bence burada. Burada önce vadiyi alsaydık aslında daha iyi olabilirdi ama. Evet, bizim takım savaşmaya başladı. Biz bence vadiyi alalım öncelikle de. Evet, daha kulelerimizi kaybetmeyelim. Burada ikinci olarak E fulllemişim. E mi fulleniyor bilmiyorum ama artık bir kere fullledik diye devam edelim. Hani artık bozmanın bir mantığı kalmamış zaten. 3 level vermişiz bile. Burada şöyle Kai'Sa'ya doğru bir odaklandık. Kai'Sa'yı çıkardık Blitzcrank'le beraber. Diyeceğim de buradan benden çok kötü bir ulti. Gerçekten benden çok kötü bir ulti. Burayı itelim. Belki Seraphine Cannon'ı kesme ihtimalimiz var hala. Bu arada kill Blitzcrank'te kalmış. Çok da sorun olacağını düşünmüyorum ben. Sıkıntı yok. Ben bir ebediye bayağı toplarım zaten. Bayağı hasarım da olacak. Yani 3 eşyada güçleniyor diyebilirim karakter. Gerçekten 3 eşyada bayağı bir güçleniyor. Ama benim daha 3 eşyayı almama bayağı bir zaman var. Neredeyse 2 kat gold'a ihtiyacım var. Tek kılıcını alalım. 50 gold beklemeyeceğim. Kritik vuruş ihtimali için. Burada hemen şey itelim. Lane itelim. Ejder lane'i. Evet, takım bir an topladı, sonra bir bozuldu. Ne olduğunu ben de anlamadım ya. Takım bir anda çok iyi topladı derken burada kırmızı gitmiş. Çok geriydik, sonra bir anda topladık, sonra gene geri düştük. Ya umarım gene toparlar, maçı kazanırız diyeyim ben. Burada karşı takım artık mid lane savaşı istiyor. Mecbur gideceğiz. Ejder lane'ini çok itemedik ama çok sorun olacak mı bilmiyorum ya. Umarım olmaz yani. Evet. Çünkü bildiğiniz üzere geldiler. Minyonlar neredeyse bizim kuleye kadar gelecek. Diğer Minyonlarla beraber diyelim. Diğer gelecek minyonlarla. Bu arada burada Amumu girdi. Umarım ulti basmaz Amumu burada. Çünkü pozisyonları güzel derken benim hasarım kalmadı. Cannon geldiği için biraz geri çıkmak zorunda kaldım. Burada Seraphine beraber de Cıvayı bassam bile öleceğim büyük ihtimal. Burada Cannon'dan büyük hata. Kai'Sa'yı da kestim burada. Aynen Kai'Sa'yı da kestik. Gayet güzel, tamam. Bayağı topladık karşının hatasına. Burada Galio da ölecek. Burada Galio'yu da aldım. 3'te 3. Karşıda ben kötü oynamama rağmen burada karşı takım kendi kendine sattı. Burada Penta gelebilirdi ama canım çok az ya. Gerçekten çok az. Penta gelebilirdi ama canım çok az, hiçbir şey yapamıyorum burada. Hani Seraphine'in bir ufak dokunuşuna bile ölebilirim ama sıkıntı yok. Ben burada 3 kill aldım zaten, çıkacağım ya. Savaşta gerçekten çok kötü pozisyon almama rağmen karşı takımın ufak bir hatasıyla buradaki takım savaşını biraz topladık. Gayet iyi oldu aslında ya. Hani karşının hatasını burada iyi değerlendirdim. Bayağı bir eşya da aldım burada. Bayağı kasmış oldum. Bu arada Twisted Fate Lanmuyo ile girilmez mi? Evet, biz zaten Twisted Fate'ten ya bizim takım evet. Ben hariç aslında herkes bayağı skor olarak gerideymiş diyebilirim. Blitzcrank'i görmedim bu arada. Bu lafın Blitzcrank'i değil, bizim taşıyıcılara. Burada Cannon da gitti büyük ihtimal. Şu Seraphine'e doğru bir ulti basacağım. Güzel, ben iyi pozisyon aldım. Burada devam edelim. Tamam, güzel güzel. Burayı aldık arkadaşlar. Devam ederiz. Baya güzel. Bende bayağı hasar var ya aslında. Gayet güzel. Burayı da alalım hızlıca. Arada bir FPS düşüşleri oluyor ama neden olduğunu anlamış değilim ya. Umarım bir dahaki video olmaz diyelim. Ufak tefek düşüşler oluyor takım savaşlarında. Umarım diğer video çözmüş olurum bu durumu da. Burada kırmızıyı alacağım hemen. Bizimkiler barona girmiş. Alırlar ama Vayne var ya. Evet, bana ihtiyaçları bile yok orada. Derken evet, karşı takım, bizim takım bayağı alamamış yani neredeyse. Ben burada biraz Galio'ya odaklanayım derken Galio çalmasın orada ejderi güzel. Baronu pardon, ejder dedim yanına ya. Ejder nereden çıktıysa. Güzel, Vayne bayağı toplamış oldu burada. Ama çıksak daha iyi, evet. Burada çıkalım. Gayet güzel, baronu da aldık. Ben karşının kırmızıyı da aldım. Hani benim için <laughs> önemli bir hamle. Kırmızı etkili çünkü bayağı güzel ADC karakterleri bayağı öne geçiriyor. Burada artık dediğim gibi yine toplamış olduk. Hani bir ara demiştim karşı takım yine bir topladı diye. Şimdi yine avantaj bize geçti. Biz iyi değerlendirirsek büyük ihtimal maçı kapatırız ama değerlendiremezsek karşı takım bu sefer affetmez bence. Karşı takımın cidden kompozisyonu karşının çok iyi. Bizim hata yapma lüksümüz yok diyebilirim. Çünkü karşı gerçekten takım savaşı kompozisyonu çok iyi. Burada bu arada ölmezsek iyi kendine derken Kai'Sa geldi ama herkes ultiyi bana atarsa burada ilk ölüm maalesef gerçekleşmiş oldu. Bütün ultileri yedik burada kafamıza. Burada biraz kötü pozisyonda biz kaldık. Artık hata yapan bu sefer ben oldum diyebilirim. Bu arada dördüncü eşyamı da bombardıman topunu da burada almış oldum. Artık son eşyaya doğru yavaştan gidiyoruz. Ama karşı takım evet. Burada bitirmeye oynayacak büyük ihtimal.
Umarım artık bir şekilde toplarız burayı da maçı kazanırız diyeceğim ama çok işte üstünlüğümüzü verdik arkadaşlar. Bu çok kötü oldu ya. Bütün ejderleri verdik, bütün üstünlükleri verdik. Burada Vayne'in yaptığı büyük hata mesela. 4 kişi öyle Vayne'le girilmez yani, gerçekten girilmez. Hani bekleyecektik, bizim takım bekleyecektik ama Vayne biraz nedense agresif oynamayı gene tercih etti. Evet, yapacak bir şey yok artık. Toplamaya oynayacağız diyebilirim. Blitzcrank bu arada çekerse bir girelim Galio burada. Bence girmeli miyiz? Girmemeliyiz ama bence. Evet, bizim takım bir savaş arıyor diyebilirim. Burada işte bu pozisyon olabilir. Ammu'nun sattığı bir pozisyon gayet güzel olabilir. Burada Cannon'ı da tuttuk arkadaşlar. Ben arkada vurmaya çalışıyorum. Kime vurduğumu şu an göremiyorum. Vayne'in şeylerinin, SS'lerinden maalesef. Ama burada Seraphine keseceğim büyük ihtimal. 3'te 3 geldi. Gayet güzel. Burada maçı bitirmeye oynayabiliriz ya. Burada Vayne sağ olsun arkadaşlar. Kime vurduğumu göremedim. Çok teşekkür ederim. Orada niye SS atıyorsa Vayne ölmüş bir şekilde. Ama olsun, burada takım savaşını aldık. Maçı bitirirsek burada bitiririz arkadaşlar. Yoksa kaybettik. Ben neyim yani. Maçı burada bitirdik bitirdik. Yoksa maç burada lose gelir bize. Güzel. Twisted Fate biraz Kai'Sa'ya yetsin ki maçı bitirmeye bir olanağımız olsun. Kai'Sa'yı da keseriz. Bence bitirmeliyiz burada ya. Burada bitirmeliyiz arkadaşlar. Yoksa gerçekten kaybedeceğiz. Burada Kai'Sa'yı tuttum. Kai'Sa'yı çıkaralım hemen. Kai'Sa'ya bayağı vurdum. Çok güzel. Kai'Sa çıktı. Farmlar gelecek şimdi. Farmlarla beraber bitirdik bu arada. Gayet güzel arkadaşlar. 10. kill alarak da çok güzel bir şekilde maçı bitirdik. Dediğim gibi burada maçı bitirdik bitirdik, yoksa kaybedecektik bana göre ama gayet güzel bitirmemiz çok iyi oldu. Son TF'de de 10 kill ulaştık. Gayet güzel. Son TF'de 3 kill almıştım. Sonra Kai'Sa'yı kestim. 10 kill ulaştık. Gayet güzel oldu bizim için. Umarım sizler de izlerken videoyu beğenmişsinizdir. Ben elimden geldiğince sizlere Varus'u göstermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.